Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda bağ evleri ve karavanlar için geliştirdiğimiz paketi sizinle paylaşmak istiyorum. Paket içeriğinde bir kilowattlık S on M yüz modelimiz, yanında aynı şekilde alt tarafında sehpası, tekerlekli sehpası ile beraber gelmekte ve karavan ya da bağ evleri için bağlantıları, elektriği dağıtabilmek için kullanmak üzere özel kablosunu da yanında gönderiyoruz. Yine şebekeden şarj etmek için kablosu da yanında geliyor. Bununla beraber sistemimizi bağ evlerinde ya da karavan sistemlerinde güneş paneliyle de enerjinizi üretmeye sağlayacak şekilde regülatör eklemiş olarak gönderiyoruz. Burada otuz amperlik M P P T bir şarj regülatörü gönderiyoruz. Kablolarını da sizin için hazır halde getiriyoruz. Özellikle bağlantıları yaparken zorlanmamanız açısından konnektör soketlerini de hazır hale getiriyoruz. Siz sök tak şeklinde kullanabilecek şekilde size ulaşıyor. Tabii bu sistemin en önemli parçalarından bir tanesi de güneş paneli. Bu güneş panelinde de iki yüz beş wattlık monokristal iki adet panel kullanıyoruz. Bunları da aynı şekilde konnektörlerinin kablolarını hazır hale getirdiğim, getirerek size ulaştırıyoruz. Siz sadece soketleri birbirine bağlıyorsunuz ve sistemimizden iki yüz yirmi volt enerjinizi bir kilovata kadar kullanacak şekilde ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz. Özellikle elektrik olmayan bağ evlerinde ve karavanlarda sistemimizden iki yüz yirmi elektrik ihtiyacınızı karşılarken bir taraftan da güneş panellerini koyarak yine sistemimizi beslemeye devam ediyoruz. Böylece enerji ihtiyacınızı tam olarak karşılayabilecek hale getiriyoruz. Peki bu bağ evi paketiyle neler çalıştırabiliriz? Hemen kısaca size bundan bahsetmek istiyorum. Birincisi bir adet mini buzdolabı, ikinci olarak bir televizyon ve aydınlatma, telefon, tablet şarjı şeklinde, bir de bilgisayar olacak şekilde kullanım imkanı sağlarsınız. Takriben bu söylediğim sistemi hiç aralıksız tek şarjla, yani güneş paneli olmayacak şekilde içindeki kendi elektriğiyle beraber on saatin üzerinde kullanım imkanı sağlarken eklemiş olduğumuz güneş panelleri sayesinde sistem hemen hemen yirmi dört saati çevirecek hale geliyor. Tabii biz burada mini buzdolaplarına özel bir uygulama yapıyoruz. Müşterilerimiz bizimle temasa geçtiğinde kullanacakları buzdolaplarına bir röle ekliyoruz. Orada enerji tasarrufu sağlayacak şekilde kullanım imkanı sağladığımız için az önce söylemiş olduğum on saatlik süreyi isterseniz üç dört katına kadar da uzatabiliyoruz. Böylece çok yüksek meblağlara çıkmadan, çok ciddi masraflar çıkmadan sistemimizle çok uzun süre enerji sağlayacak bir sistemi kullanmaya başlamış oluyorsunuz. WhatsApp numaralarından, web sitesinden bizimle temasa geçtiğinizde biz en uygun, ideal projeyi sizin için hazırlıyoruz. Ücretsiz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderi yapıyoruz arkadaşlar. Bağ evleri için yapmış olduğumuz bu sistemi Aynı şekilde isterseniz hibrit jeneratörümüzü alarak evde de elektrik kesintisi olduğunda kullanabilirsiniz. Evde de yine özel kablolarıyla beraber bağlantı yaptığınızda, ana şarteli kapattığınızda en önemli adımlardan bir tanesi. Bağlantıyı yaptığınızda evdeki kombi ya da kalorifer kazanınızı, televizyonunuzu, aydınlatmanızı, bilgisayarınızı, modeminizi, telefon tablet şarjını yine evin içerisinde normal elektrik kullanıyor gibi kullanma imkanı da elde edebilirsiniz. Sistemimizin en önemli artılarından bir tanesi de mobil olması sebebiyle isterseniz dağın tepesinde elektrik olmayan bir yerde tarla sulaması yapabilirsiniz birlik dalgıç motorla ya da spiral makinesiyle demir kesebilirsiniz. Alet edevatınızı çalıştıracak şekilde kullanma imkanınız da mevcut. Gördüğünüz gibi hazırladığımız güneş paneli paketi içerisinde bağ evlerinizde temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak ve yirmi dört saati çevirecek sistemimizi bizimle temasa geçerek sipariş verebilirsiniz. Son kez tekrar etmek gerekirse ücretsiz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderi sağlamaktayız. Ürünlerimiz iki yıl resmi garantili olup iki yıldan sonra da teknik servis hizmeti vermeye devam ediyoruz. iki tane panel ve hibrit jeneratörümüz otuz amperlik M P P T şarj regülatörü ile beraber gelmekte. Aynı şekilde şebeke elektriğinden de şarj olabilme özelliğine sahip olacak şekilde gönderilmekte ve özel ara kablolarıyla birlikte size hazır halde sunulmaktadır. Siz sadece tak çalıştır şeklinde kullanabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlardan, WhatsApp numarasından ve web sitemiz üzerinden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak müşterilerimizden gelen kullanım videosunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.
Önder Bey, e, kısa bir video çekeyim demiştim. Bu yani müşteri e, izlenimi olsun, müşteri tarafından gözle bakılmış olsun. Ev buydu. Bu sessiz enerji için kullanmak istediğim ev buydu. Tepesinde şurada bir tane tek başına duran bir tane e, panel. Aslında üç yüz yetmiş beş watt galiba panelin gücü. Öyle bir panel taktım ama paneli takmadan önce de zaten işimi görüyordu. Şimdi ne oluyor? Mesela burada bilgisayarı açıp burada normal kullanıyorum gündüz vakti. Ee, sonra arka tarafta üç yüz yetmiş wattlık bir hidrofor var. O da şunun altında bir yerde. üç yüz yetmiş wattlık bir hidroforu var. O da normalde evden elektriği alıyor. Buradan bağladık. O da e, şarj oluyor. Pardon, şarj oluyor derken o da kullanılıyor. Gündüz gece e, sorunsuz bir şekilde. Ve bunların hepsini e, tabii bilgisayar sürekli açık olmayacak şekilde e, kaldırıyor cihaz. Yani içeride de buzdolabı var. Bir tane mini buzdolabı var.
Bu da aynı şekilde. Yine içeride batarya taktım, bir tane e, telefon şarj ediyor içeride. Bu şekilde bir sistem. Bu cihaz hiçbir zaman kapanmıyor. Gece olduğunda, akşam olduğunda ekstradan lambalardan hiçbir zaman kapanmıyor. Gece olduğunda, akşam olduğunda ekstradan lambalardan bir tanesini işte sizin bahsettiğiniz şekilde yönergeleri takip ederek bağladım. İşte ne oluyor? Buradan basıyorsun, ışıklar çalışıyor her tarafta. Bunlardan bir tanesini açık bırakıyorum gece. Buzdolabı zaten hiç kapanmıyor. Ee, akşamdan sabaha muhtelif su kullanımında hidrofor, mesela hidroforda şu an full olduğu için herhalde böyle bip bip diye işaret ediyor. Mesela suda da, hidroforda da bir sorun yok. Bunların hepsi kullanıldığı zaman akşamdan sabaha çıkarıyor rahatça. Evet, bir de şuradan bakalım. Ne oluyor burada? İşte mesela şu anki değerler de bu şekilde iki yüz altmış beş wattlık bir enerji. Zaten bu kendi kendine yavaşlıyor. Ee, çünkü full doluyor. Yani şu an ürettiğimiz enerjiyi harcayamıyoruz. Ee, sadece işte akşam saati olduğunda, artık güneş tamamen gittiğinde tutup da bilgisayarı sonuna kadar yüklememek gerekiyor. Ya da işte bir sürü şeyi takıp da makineyi yormanın bir anlamı da yok zaten. Gündüz bütün işimizi hallediyoruz. Akşamki enerji de bize fazla fazla yettiği için. Ben memnun kaldım. Bu lityum olan versiyonunu almıştım. Ee, işte o yüz, şey bir kilowattlık versiyonu. Bütün ihtiyaçlarımı gördü açıkçası. Ellerinize sağlık. Güzel bir şey. Benim gibi ürünlerde çok fazla teferruat, çok fazla usta işçi girsin çıksın konusuyla uğraşmak istemeyen. Şu paneli de kendim taktım zaten yukarıya. Yani hiçbir şekilde uğraşmadım. İçeride de fişe taktım dediğiniz gibi işi bitirdim. Çıktım. Bunun bir avantajı da burada e, işim bittiğinde bagaja atıp götürebiliyorum. Bu e, kıymet olarak zaten güneş paneli sistemlerinde de en fazla para e, jel akülerde veya akü, akü sisteminde yer aldığı için e, bunun avantajı en azından işim bittiği zaman e, alıp maliyet tutan kısmı eve götürebiliyorum ya da ofisime götürebiliyorum. Burada bırakmam gerekmiyor. Geldiğimde de takıp çalıştırıp işime bakıyorum. Portatif olması benim çok işime yaradı güvenlik sebeplerinden dolayı. Bir şeyi bırakmak zorunda kalmıyorum ve tüm işimi de görüyor.
Teşekkürler. Ürünümüz geldi. Tarif ettiği şekilde kurulumu tamamladık. Şu an Uludağ'ın karşısında kaç marka makineyi şöyle devamlı çalıştırabiliyor. Spiral makinesini kısa aralıklarla çalıştırmak da mümkün. Güneş alan bir bölgedeyiz. Teşekkürler Emre Bey.
Diye aldığım her Doğuş Çay, çayın geleceğine destek. En güzel çay Doğuş Çay.
Ve Nasıl programı devam ediyor. Hemen konuklarımızı söyleyelim. Hürriyet Gazetesi yazarı Nedim Şener İstanbul stüdyolarımızda. Kamuoyu